Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz daha önce duyurmuştum. Her pazar günü e, eczacı istihdamı nasıl artacak diye bir video çekeceğimi söylemiştim. E, bu pazarın arkadaşlar konusu kamuda eczacı istihdamının artması. Bu da nasıl olacak? Arkadaşlar e, öneri olarak söylüyorum. seksen bir il var. dokuz yüz yirmi iki tane ilçe var arkadaşlar ve dört yüzün üzerinde ülkemizde ilçe sağlık müdürlükleri var. Arkadaşlar seksen bir il sağlık müdürlüğüne ben biliyorum, kamuda eczacıyım. Acilen eczacı alınması gerekiyor. Birçok il sağlık müdürlüğünde arkadaşlar eczacı yok. Ayrıca bu dört yüz ilçe sağlık müdürlüğüne arkadaşlar hepsine en az bir tane olmak üzere arkadaşlar eczacı alınması gerekiyor ki İstanbul, Ankara, İzmir, Konya, Trabzon, Eskişehir gibi büyük illerde arkadaşlar il sağlık müdürlüklerine iki, üç, dört gibi eczacı alınması gerekiyor. Arkadaşlar benim tespit edebildiğim seksen bir il ve dört yüzün üzerine ilçe sağlık müdürlüğü ve il sağlık müdürlüğüne arkadaşlar en az bin beş yüz tane eczacı alınması gerekiyor. Videolar devamı gelecek arkadaşlar. Lütfen beğenip paylaşın. Görüşmek üzere. Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Birçok arkadaşımız soruyor kamu eczacı maaşları ne kadar diye. Arkadaşlar ben bu konuya dair güncel bir video hazırladım. Hastane eczacısının nöbeti, döner sermayesi, maaşı. Zaten biliyorsunuz kamuda, bunu da videoda söyledim. O videoyu izlediğiniz zaman göreceksiniz. Eczacı maaşları hemen hemen tüm kurumlarda üç aşağı beş yukarı aynı. Ee, bu videoda bunu tabi anlatamayacağım. Yani bu kadar kısa videoda bunu anlatamam. Ama videonun linkini arkadaşlar aşağıya bırakıyorum. Hem bu videonun aşağısına hem de yorum kısmına da bırakacağım arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Kamu eczacı maaşlarıyla alakalı olarak arkadaşlar altı ayda bir veya arkadaşlar senede bir yeni bir güncelleme oldukça, oldukça, yeni bir bilgilendirme oldukça, zaten ben bir değişiklik oldukça, yeni bir farklılık meydana geldikçe videolar çekiyorum. E, bu kısa videoyu da arkadaşlar e, her yere e, paylaşmak için, soran arkadaşlara paylaşmak için çekiyorum. Herkese tek tek cevap veremeyeceğim ama video arkadaşlar e, Çağ Aşan Eczacılar T V'nin YouTube kanalının videolar kısmında var. Linki de her yere bırakıyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bu soruyu daha önce cevaplamıştık ama yine de bir e, ayrıntılandıralım. Şimdi daha önce ben e, askerdeyken E U S çıkarsa ya da kamu eczacı atamaları çıkarsa ne olur diye videolar çekmiştim, bakabilirsiniz. Bunu da böyle bir genel toplamış olalım. Arkadaşlar askerdeyken e, ilaç eczacılık, E Y S, kamu eczacı ataması, bunların hiçbirisi arkadaşlar sizin için sorun olmayacaktır. Bir sorun teşkil etmeyecektir. Bir, bunu söyleyeyim. İkincisi arkadaşlar, askerlik bittikten sonra kaldığınız yerden tüm haklarınız arkadaşlar bakidir. Kazanılmış hak geri alamam, alınamaz arkadaşlar. O, onların hepsini kullanmaya devam edeceksiniz. Üçüncüsü de arkadaşlar, askerdeyken hem E Y S'ye başvurabilirsiniz arkadaşlar, hem de kamu eczacı atamalarına başvurabilirsiniz. Ben önceki videolarda askerden önce başvurduk. E Y S çıktı askerdeyken ne olacak? Askerden önce kamu atamalarına başvurduk. Askerdeyken kamu atamaları çıktı ne olacak diye bunları anlatmıştım. Bunu da söylemiş oluyorum arkadaşlar. Herhangi bir engel hiçbir şekilde teşkil etmiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, eczacı meslektaşlarım, herkese merhaba. Ee, askerlik yapanlar E U S sınavına girebilir mi? Evet, girebilir arkadaşlar. İster uzun dönem yapın, ister kısa dönem yapın. Nerede yaparsanız yapın, hangi e, genel kurmayda, kara kuvvetleri, hava kuvvetleri hiç fark etmiyor. Sınava girebilirsiniz. Böyle bir hakkınız var. Ee, arkadaşlar sınava giriş başvurunuzu yaptınız. Sınav tarihi siz askerdeyken denk geldi. Sınav giriş belgenizi alıyorsunuz arkadaşlar. Komutanlığınıza bildiriyorsunuz. Ve şöyle oluyor. Sınavın bir gün öncesi arkadaşlar yol izni. Sınav günü, sınavın sonrası da olmak üzere arkadaşlar. Sınav sonrası da bir gün yol izni. Toplam üç gün arkadaşlar yol izni oluyor. Ve bu üç günde arkadaşlar askerlik süresine ilave edilmiyor. Yani e, askerlik yaparken eczacılıkta uzmanlık e, sınavına girebilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmez. E, ve e, aldığınız yol izni ve sınav süresi, e, sınav izni arkadaşlar askerliğin sonuna arkadaşlar fazladan ilave edilmez. Bu şekilde bilgilendirmiş olduk. Görüşmek üzere. Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bu videoda e, eczanesi olup kamu eczacı atamalarına başvuran ve atanan eczacılarımızın e, sürecine dair bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi e, örnek vermek gerekirse eczaneniz var. E, atıyorum bir Kasım'da sizin eczaneniz vardı. bir Kasım'da kura çıktı. Siz atandınız. Bu süreç nasıl işleyecek? Şöyle olacak arkadaşlar. Zaten isminizin Ç K S S'ye düşmesi ortalama on beş ila bir aylık bir süre var. İsminiz Ç K S'ye düştükten sonra da farklı bir ilde ikamet etmek, etmediğiniz bir ilde, ilçede atanmışsanız zaten bir on beş günlük süreçte arkadaşlar öyle işliyor. Yani eczane atandığınız günden itibaren kırk beş gün gibi bir süreniz var. Eczanenizi devretmek, ruhsatınızı askıya almak için arkadaşlar bu otuz ila kırk beş gün arasındaki süreyi arkadaşlar kullanabilirsiniz ve bu sürenin de yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum. Evraklarda da biraz hızlandırarak, biraz peşine düşerek bu süreci e, atlatabilirsiniz. Bu süreci bu şekilde yönetebilirsiniz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda uzman eczacı nasıl olunur, uzman eczacı kime denir, bundan bahsetmek istiyorum. Kafalarda bir karışıklık var, onu hızlıca düzeltelim. Arkadaşlar, eczacılık fakültesini bitirdikten sonra eczacılık fakültesinde veya farklı bir fakültede yapmış olduğunuz yüksek lisans sonrasında uzman eczacı unvanı kazanmıyoruz. Bunu bir belirleyelim. Uzman eczacı olmak için arkadaşlar TUS'ta uzmanlık sınavı ve sistemi gibi, e, dişte uzmanlık yani D U S gibi, dişte uzmanlık sınavı sistemi gibi eczacılıkta uzmanlık sınavı ve bir sistemi var. E U S dediğimiz bu sınava giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdilerde sadece klinik eczacılık açık, açık olduğu için inşallah ileride artar. Klinik eczacılık e, arkadaşlar eğitimi alıyorsunuz ve uzman eczacı unvanını alıyorsunuz arkadaşlar. Sadece E U S sınavına girmiş, sınavı kazanmış, yerleşmiş ve eczacılıkta uzmanlığını tamamlamış olan kişiler uzman eczacı unvanını alır. Yüksek lisans yaparak arkadaşlar uzman eczacı unvanı alınmaz. Bu şeyi anlatmış olduk. Görüşmek üzere.
Değerli eczacı meslektaşlarım, sevgili Eczacılık Fakültesi öğrencisi arkadaşlarım, herkese merhaba. Biliyorsunuz bizler Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak en çok eğildiğimiz konulardan bir tanesi de e, eczacılıkta istihdam konusu. E, bir e, kısa video serisi başlatıyorum. Bu bir giriş videosu arkadaşlar. Eczacılıkta istihdam nasıl artacak? Gerek, gerek özel sektörde, gerek kamu sektöründe, farklı alanlarda, farklı e, konularda arkadaşlar eczacılıkta istihdam nasıl sağlanabilir? Bunun için bizler neler yapabiliriz? Hangi konuların üzerine eğilmeliyiz vesaire üzerine e, uzunca bir video serisi başlatıyorum. Bu ilk videosu, duyuru videosu. Lütfen beğenin, paylaşın. Daha çok kişiye ulaşması için bizlere destek olun. Ben bu konuda arkadaşlar iki yıl öncesinde bir sunum yapmıştım. Hem o sunumun mahiyetini geliştirmek ve devam ettirmek hem de bu konunun üzerine daha çok düşmek anlamında böyle bir çalışma başlatıyorum. Dediğim gibi lütfen takip edin arkadaşlar. Her pazar günü bu video serisi yayında olacak. Sizler de paylaşıp bizlere destek verin. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Birçok arkadaşımızın sorduğu soru şu. Askerdeyken E Y S'ye katılsak, E Y S'ye çıksa ne olacak? Özellikle uzun dönem giden arkadaşlar için e, bu bir sorun. E, zaman anlamında bir sorun. Ne olacak diye birçok arkadaşımız sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Askerdesiniz, E Y S'ye başvurdunuz, E Y S çıktı. Tabi bunun belli süreleri var ya, e, kamu eczacıları gibi veya diğer e, mesleğe başlama e, süreleri gibi belli bir süresi var. Arkadaşlar bu konudaki e, muhatap olduğunuz kurum neresi arkadaşlar? E Y S'den İl Sağlık Müdürlüğü ve Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu. İlgili kurumlara arkadaşlar dilekçeyle başvuruyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu atamada, şu T C kimlik numaralı, şu işte efendim diploma tescil numaralı eczacıyım. Şuraya Y S ile çıktım. Diyorsunuz ki e, mücbir sebebim var. Yani zorlayıcı, e, zorlayan, elde olmayan bir sebebim var. Zaruri bir sebebim var. Askerdeyim diyorsunuz. Askerde olduğunuza dair kağıdı da ekle ekliyorsunuz. Gönderiyorsunuz. Askerliğiniz bittikten sonra eczane açma işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Yani bir sorun teşkil etmiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Kamuya atanan arkadaşlarımız için e, bu mal bildirim formuyla alakalı şeyler söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, mal bildirim formu sadece kamuya başlangıçta vermiyorsunuz. E, sonu sıfır ve beşli biten yıllarda da mal bildirim formu veriyorsunuz. Örnek vermek gerekirse iki bin yirmi beş, iki bin otuz, iki bin otuz beş gibi. Onun haricinde arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlarımız sormuş. Üzerinizde motor, ev, araba, yat, kat, taşınır veya taşınmaz gayrimenkul varsa onları yazın. Ama borçlarınızı yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Öyle çok çok yüksek miktarlarda değilse veya çok çok yüksek miktarlarda değilse paranızı yazmanıza gerek yok. Çok çok yüksek miktarda dediğim mesela bir milyonun üzerinde değilse paranızı yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Altınınızı yazmanıza gerek yok. Veya borcunuz arkadaşlar böyle on milyon, yirmi milyon, beş milyon, üç milyon gibi borcunuz değilse bunları yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Ev, araba, işte efendim dükkandır, motordur, bunları yazın yeter. Onun haricinde yine soru, görüş, eleştiri ve fikirleriniz olursa bu konuya dair yine kamu eczacılığı atamaları ve sürece dair bilgilendirmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi şöyle ifade edeyim. E, bu dil tazminatı ile alakalı olarak benim e, üç dört tane videomu görmüştünüz. Şimdi arkadaşlar, o benim bahsetmiş olduğum gidip kurumunuza Y D S puanınızı verebilirsiniz konusu Sağlık Bakanlığı için geçerli. Diğer bakanlıklar üzerin e, alanında çalışan, bünyesinde çalışan eczacılar için geçerli mi onu bilmiyorum. Mesela örnek vermek gerekirse S G K'da çalışan eczacılarımız Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı. Onlar için dil tazminatı var mı bilmiyorum. Üniversite ile alakalı olarak da arkadaşlar, çalıştığınız üniversitede, e, üniversite hastanesi, eğitim araştırma hastanesi kadronuz Sağlık Bakanlığı'na bağlıysa evet gidip e, dil tazminatı alabilirsiniz dil puanınızla. Ama YÖK'ün kadrosuna bağlı olan e, eczacı arkadaşlarımız da var. Ki onlar zaten çakılı kadro oluyor. Onlar dil tazminatı alabiliyorlar mı? O konuda bir bilgi sahibi değilim arkadaşlar. Ama ben Sağlık Bakanlığı'nın dil tazminatını ödediğini biliyorum. Ama YÖK'tür, işte efendim Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'dır. Bunlar veriyor mu bilmiyorum. Bilgilendirmeye devam edeceğim. Görüşürüz.